M4 6x Avuk. O ne lan? Bak düştü herhalde. Değişik geldi. Bir red dot lazım. Hocam bir red dot'a tamamım gibi ya. Ver bir red dot. Eyvallah. Şimdi şundan alalım. Bundanımız olsun. Bundan. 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 Var. Evet evet evet. Burası biraz sıkıntı. Sağdan soldan bıt diye birisi çıkabilir. AR'mizin ucu yok ona göre. Diogo Jota hakkında ne düşünüyorum? Hocam galiba bu da bir hastalık sanırım ya. Birilerinden her konuda bir şeyler duyma isteği. Allah rahmet eylesin babacım. Adam vefat etmiş trafik kazasında, ne düşünebilirim? Bu konuda bir insan ne düşünebilir yani, onu anlamadım. Ne duymayı bekledin? Her konuda şey yapıyorsunuz ya. Yani bak bu çok alakasız bir konu ama orada bile abi ne düşünüyorsun? Her bir şey yaşandığında yayıncıları gidip darlıyorsunuz böyle. Abi ne şununla alakalı ne düşünüyor? Bununla alakalı da yani adam vefat etmiş abi trafik kazasında. Bence bu da bir hastalık olabilir. Az önce bahsettiğimiz her şeyi bilme hastalığı gibi bir konu hakkında birilerinden Bir konu hakkında birilerinden bir şeyler duyma isteği. Zartberi zort hastalığı. Üzücü bir durum. Ya da sağdaki buydu. Bir tane daha var şehir içinde ama. Bayağı ortalarında bir yerde. Dargunov. Hocam Dargunov tek atıyor. Dargunov Tekue. Toksiklik bir hastalık mı? Zaten o kesinlikle bir hastalık. Ve bayağı yaygın son dönemde. Mental bir hastalık olduğunu düşünüyorum. Psikologlar daha iyi yorumlar ama mental bir hastalık bence toksiklik. Bir insan niye durduk yere başkalarını darlayıp rahatsız edip modlarını, morallerini düşürmeye çalışır? Kendi mutsuz ve sokuk bir insan olduğu için olabilir. Ya da kendi mutsuz ve sokuk bir insan diye başkalarının da mutsuz ve sokuk bir insan olmasını istiyor olabilir. Of! Çok pis oturdu var ya o headshot. Ben sana giderken sen bana tek atacaksın mı? Yapmazsın değil mi öyle bir şey? Vallahi body attı ama canım çok gitti. Tık. Hocam boostunuz vardır inşallah. Umarım vardır. Ya bu ara spordan sonra uykum geliyor benim. Eve geliyorum spordan. Bir bakıyorum uykum var benim. Bir bakıyorum felaket uyku var bizde. Uyuyunca da tatlı geliyor uyku ama o zaman yayını geç açarız. Bugün uyumadım.
Ama bu hafta çok yoğundum ya. En yoğun haftalarımdan biriydi. O yüzden çok yanlış yerden çıktım. Okey. 3'ten çıkacaktım, 2'den çıktım. Ya sağ önden, sol arkadan çıkmam gereken yerde sağ önden çıktım. Adamın tam önüne. Ama çok yakın geçtiğim için orada mouse'u tracking yapmak arabayı çok zor. Çok yakın hedef olduğum için ben boost alacaktım lan. Boost almayı unuttum. Neyse bir sonrakinden alırız. Şimdilik boost'umuz var bir tane. Oh shit. Sağ tepede bir şeyler oluyor. Bu Weekend'de de drive-by güzel oluyor ya. Tam drive-by'lık map yani. Oraya dümdüz kafa atamıyorum o tepeye. Önce bir görmem lazım adamın nerede olduğunu. Al işte. Kar fırtınası geldi. Kar fırtınası geldi. Ha buraya. Kar fırtınası. Lan! Burada ne kadar çok fight olmuş. Kapılar kırık, lootlar var. Hep biraz fazla karanlık ama. Şimdi bu ateş etti de kime ateş ettiğini bilmiyorum. Az geldi zaten, let's go. Ah lan, ah lan, ah lan. Ulan oturtacaktım ya. Arabayı bekliyor orada oturmuş.
Tam çakal. Ah be. Birazcık daha sabretseydim tıklamıştım. Azıcık daha böyle bir nefes daha alsaydım ölmüştü adam. Allah o ne lan öyle? Yuh. Nasıl bir uçmak bu ya Rabbi? Çok karanlık ya. Önümü görmüyorum ki. Oyun niye bu kadar karanlık chat? Full'de yüzde. Allah Allah. Eskiden gece bir kendisi vardı. Şurada durabilirsem o compound boşsa ki sanmıyorum boş olduğunu. Hem üst hem bu yoldan çok geçen olabilir diye düşünüyorum. Ama ve lakin burada backstep yeme ihtimalimiz de bir hayli yüksek. Önce bir benzinliğe bakalım. Boş gibi duruyor. 3 level yelek var bir de. Öldü. Ben nerede gördüm az önce yelek görmüşüm 3 level. Heh. Niye geçemiyorum? Damn. 3 kask istiyorum ya. Böyle etrafa bakarken tıklamasınlar kafamıza. Kafama vurmasınlar. Ustum yok. Ustum yok. Param yok.
Olmasın ziyanı yok. Bomba. Güzel oldu bomba. Aa bu ne? Aha boost. Boost machine varmış burada. Tamam, sıkıntı kalmadı. Şuradan bir iki tane daha boost alalım gidelim. O sırada belki bir iki adam daha gelir. Bakayım. Yani sanmıyorum ama belki. Vending machine. Azil bize 3 level kask. Azil ama. Azil. Gaza ne kadar kaldı? 30 saniye. Bence artık bitmiştir arka tarafım. Aha. Tamam gidelim. 5 tane boost veriyor böyle olunca. Oh shit man. Hocam birazcık parlaklık. Bir de 3 level kask istiyorum. Şöyle bir o 20 bir brightness. Aslında şurada adam var sıkıyor da. Ben bir drop'u nereye attığını... Aa 2'ler. Boşluğa sıkmadığına göre 2 olmak zorundaydı zaten. Şimdi gaz gelecek. Onlar gazla beraber bu tarafa doğru hareket etmek zorundalar. Burada bir araba. Solundan araba mı geliyor? Şu an burası fena değil. Çünkü arka tarafımın gelmesi gerekiyor. Bir de yukarıda adam var. Onda DMR'ı var. Sniper'ı yok. Ondan dolayı hoş bir durum. O adam bana bir tane tıklayana kadar DMR beni korkutmuyor ama adam bana bir tane vurursa sıkıntı. Keşke şurada da bir cam olsaymış.
Hapşuracağım.
Uçak duymadım hiç.
Hapşurdum.
Aa 3 level mı?
Yapma ya, yapma ya. Yemin ediyorum içinden geçti ya bir tanesi. Oh fuck. Oğlum adamın orada olduğunu geç anladım. Erken anlasam ezerdim bile. Bu arada orada drop var, arkamda da drop var. Hadi be. Hadi be. Adam çok beklenmedik çıktı ya. Yandaki kutulara bakmak istiyorum da o sırada bu adam beni eritebilir. Nereye oynadı bilmiyorum. Ben gazın dayanmasını bekleyeceğim. Gaz dayandıktan sonra oynarız. Çok kötü ya. P90'ı var.
Nerede bu ya? Arkamdaki eve girmiş. Arkamda hala P90. Vallahi nefesler tutuldu. Bir gameplay deniyoruz ama <laughs> zor oluyor yani. <laughs> Zor bir gameplay. Hallediyoruz ama bir şekilde. Hadi bakalım. Şimdi 5 kişi var benim dışımda. Çok kritik bir durum. Önümdeki ne yaptı bilmiyorum. Arkamdakine girip şeyini... Of, AVM var. Ne kadar vuruyor gaz? Aslında girip şundan... Aa yok ki. Fuck. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Boşu boşuna canım bitti. Hayır ya.
Çok kötü oldu. Oğlum bana arkadan o drop'u kim aldı o zaman? İki tane drop. İki tane drop var. İki adam vurdum ama drop yok ikisinde de. Bu maçı kazanma ihtimalim çok düşük ya. Zor, bayağı zor maç. Bu çünkü şey değil yani. Biri birini daha önce görüp vuracak, öyle bir yerde bitti maç. Burada sadece mümkün olduğunca pozisyonlamaya çalışabilirim. Arkamdaki çalıların içinde de biri yatıyor olabilir. Bir de karanlık ya, pek bir şey de görmüyorum aslında. Oraya yükselip oynamam lazım ama arkamda ne var ne yok bilmediğim için oynayamıyorum. Solumda ne var onu da bilmiyorum. Önümde P90'lı var. Onu vurursam winleriz. Çok karanlık abi. Hala P90'lı ateş etmedi. Şurada biri var. P90'lı şu tarafta bir yerde. O zaman şöyle yapsam. Aa, ne sen? Abi olayı söylüyorum. P90'lı adamın diğer silahı da M4. Değil mi? P90'la öldürmedi ki yukarıda adam. Aa, beni baitledi ölmesine rağmen. Aa, ben size olayı söyleyeyim. Bunun mermisi bitti P90'da bir önceki fight'ta. Gitti diğer vurduğu adamın AR'sini aldı. Onunla diğer adamı vurdu. Abicim ya. Ya güzel analiz ettim ama böyle bir şey olabileceğini tahmin etmedim. Hatta dur bakalım replay'den.
Heh. Şimdi bak benim bu noktadan sonraki düşüncem şu. Sağda P90'lı var. Diğer ikisinin yerini bilmiyorum. Şimdi burada da bunlar fightlayacağı için bak şimdi burada da bir fight çıkacak ya. Bak ben burada P90'lı olduğunu beynime yazdım burada. Olayı anlatıyorum. Sonra burada bu adamın P90 mermisi bitmiş. Bak silahını değiştirmiş. M4'e geçmiş. Sonra bu adam gidip burada M4'üyle adamı vurunca buradaki adamı da M4 ile vuracak. Benim de kafamda burada P90'lı kodlandı benim kafaya. Burada P90'lı biri var. Burada da M4 ile biri kill aldı. Demek oluyor ki burası boş. Yani bir adam burada, bir adam burada olması lazım. Ben de P90'lıyı vurunca diğer adamın da burada olduğunu düşündüm. Ama gel gelelim adamın mermisi bittiği için silahını değiştirmiş. <laughs> Aa, çıldırırsın ya. Neyse GG, elimize sağlık sevgili YouTube. Bazen analizi ne kadar iyi yaparsanız yapın. İşte bu oyun böyle bir oyun. Dediğim gibi abi bu oyunda her şeyi doğru yap, her şeyi analiz et. Olmuyor, olmuyor, vallahi olmuyor. Adamın P90 mermisinin bitip de M4'e geçeceğini ben nereden tahmin edeyim arkadaş? <laughs> Bir sonraki videolarımızda görüşene dek bu videoda like atıp yorum bırakmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Bay bay.